Merhaba, ben Berk Özçam. Ataşehir Remax İmza Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım. E beşe yürüme mesafesindeki Suare Residence'da bir artı bir portföyümüzü tanıtacağım. Sitemizde yirmi dört saat güvenlik ve teknik hizmet imkanları bulunmaktadır. Dairemiz bir artı bir, altmış sekiz metrekare balkonlu büyük tiptendir. Mutfağımız Amerikan tipi olup ankastre fırın ve set üstü ocak bulunmaktadır. Sosyal aktivite alanları, açık yüzme havuzu, özel eğitmen eşliğinde fitness salonu, çocuk parkı ve kapalı otopark imkanı mevcuttur. Remax İmza, güvenle atılan tek imza.